Reenkarnasyon İslam'dan buyursunlar efendim.
Tabii İslami açıdan önce gireyim de sonra reenkarnasyonun delili olarak olduğu iddia edilen bir iki şey var. Hipnoz ve çocuk şeyleri. Ona da bir cevap vermeye çalışayım. Pelin Hanım'la da konuştuk. O çocuk kısmını merak ediyormuş özellikle.
Evet, çünkü mesela şeyler var ya, ben öldüm doğdum o köyde evi tarif ediyor vesaire.
Ama ben önce bir merak... Evet. Ben İslami kısmından başlayayım da o sonunda şey olmasın.
Özellikle doğu illerde çok var.
Bana göre Kur'an'da öldükten sonrasını tarif eden yüzlerce ayet var. on yirmi değil yani. Yani binden de fazla diyebiliriz toplam olarak. E, fakat bir tane bile öldükten sonra bir reenkarnasyon olduğuyla ilgili bir izah yok. Hatta mesela Müminin Suresi doksan dokuzuncu yüzüncü ayete açıp bakarsa e, e, seyircilerimiz orada ayete açıp bakarsa e, e, seyircilerimiz orada görürler. E, birine ölüm geldiği zaman onlar hadi geri dönseydim der. Ona da denir ki e, yani bundan sonra geri dönmem mümkün değil asla. Bu senin söylediğin sadece boş bir laftan ibarettir. Yani Kur'an'daki bu ayetle açıkça bu söylenenin geriye dönme ihtimalinin sadece boş bir laf olduğu asla ifadesiyle kella diye Arapçasında geçen bir vurguyla e, verilmektedir. İslami açıdan öldük sonrası ile ilgili şeydeki temel götürücü aslında ruhun sahip olduğu, bizim ruh dediğimiz şeyin hani bedenden ayrı olması, onun belli bir şekilde bizi yeniden var olmaya mecbur etmesi değildir. Yani İslami açıdan ölümden sonrası ile ilgili sürecin anlatımı aslında temel Allah merkezli bir ontoloji, yani varlık anlayışı vardır. Bütün her şeyi yaratan Allah'tır. Öldükten sonra yaratmak onun elindedir. Yani Allah yaratmak için yeniden olacaktır. Yani ruh diye ayrı bir cevher var, o bizi mecbur ettiği için Allah'ın sayesinde olacaktır. Ki nitekim Kur'an'da görürüz, Peygamberimize bazı insanlar itiraz olarak dalga geçmek için şey demiş. Yani çürümüş kemikleri yeniden kim diriltecek diye sorarlar. Mesela İsra suresinde görürüz. Peygamberimize cevap olarak şey demesi söylenir. İster taş olun, ister demir, isterse gözünüzde büyüttüğünüz daha büyük bir şey. Onları ilk defa yaratan kimse yeniden yaratacak olan odur. O ne zamanmış o diye yine alay etmeye devam ederler. O da der ki pek yakında diye. Yani İslamiyet'teki yeniden yaratılış meselesi e, böyle bir ruhun sahip olduğu nitelikten ziyade tamamen Allah'ın kudretiyle gerçekleştiren bir sürece bağlanarak anlatılır. Reenkarnasyonla ilgili şunu söylememiz gerekir. Reenkarnasyonun çıktığı ortam kozmolojiler açısından bakarsak sabit duran kozmolojilerin olduğu yerlerdir. Yani evrenin ezeli olduğu düşüncesi bazı Hindi inançlarında vardır. Evrenin ezeli olduğu bir ortamda bakıyorsunuz ölenler var, dirilenler var. Ölenler, dirilenler var. Sonsuz bir ruh döngüsü olduğu söylenerek reenkarnasyon söylemiştir. Ve de ruhlar birinden çıkar, diğerine girer. Fakat İslam'ın bir kere bu kozmolojinin yanlış olduğunu bilimsel olarak anladı biz. Şu anda elimizdeki modern kozmolojiye göre Big Bang'le önce evren on üç virgül yedi milyar yıl önce oldu. Ezeli bir evren yok. Bu evren dünyamız dört buçuk milyar yıl önce oluştu. Çok hücreler altı yüz milyon yıl önce oluştu. Ee, Ve buradayız. Yani sonsuz dönemden dolayı olan bu kozmoloji bir kere yanlış olduğu için bence aslında bu reenkarnasyon açısından altı çizilmesi gerekli bir husus. Diğer tabii lafı uzatmamak için delillere gelelim. İki tane temel delil genelde ileri sürülüyor reenkarnasyonla ilgili. Biri hipnoz, biri çocuk yaşantıları. Hipnozla ilgili de bazen kişiyi uyutuyorlar. Hipnoz eden kişi de onu yönlendirerek diyor ki sen şimdi geriye git, geriye git, nereye gidiyorsun? İşte falanca on beşinci yüzyıla gidip bir şey anlatıyor. Fakat daha sonra bunu dikkatli şekilde araştıranlar da şunu gördü. Bu şekilde geriye gidenler, mesela bir on beşinci yüzyıl uzmanı getiriyorlar. on beşinci yüzyıl evvelde İngiltere'ye gittim diyor. İngiltere'deki kale nasıl olur falan filan ona soruyor. Hiçbirini tabii ki doğru olarak anlatamıyor. Yani buradan da görülüyor ki bu tamamen, hatta bizim kriptomnezya diyebileceğimiz bir çeşit e, belli eskiden unuttuğu hafıza e, kayıtları ile ilgili belli şeylerin dediği vakalar. Ve mesela hatta ileriye git deseniz bir milyon yıl ileriye gidip onu da anlatıyor zaten hipnoz altında şey.
Ama pardon,
Yani aslında bu ciddi hipnoz üzerine eğilenler bunun bir güvenilirliği olmadığını bence anlamış vaziyette. Bir de siz sizin söylediğinizi söyleyeyim istiyorsanız.
sadece ona gelmeden şu hipnozla ilgili benim sadece ailemde böyle örnekler var. Annem e, gençliğinde bayağı bir işte hipnoz vesaire bu tür şeylerle uğraşırken şöyle hikayeler anlatıyor. Mesela bir kadın e, uçakta nasıl öldüğünü detaylı bir şekilde anlatıyor. Ve ondan sonra araştırıyorlar, böyle bir kadın çıkıyor. O ben tabii ki kimileri şöyle yorumluyor. Eskiden o ölen kadındı, şimdi yeni hayatında geçmiş hayatına gitti, onu anlattı. Sizin bahsettiğiniz.
Şimdi ben bunları da gör...
O işte dejavuyla da alakalı belki.
Tabii. Bakın bunlar da felsefi açıdan bir mantık hatası var. Biz buna Texas Sharpshooter Fallacy diyoruz. Yani nedir?
Ne diyoruz efendim?
Texas keskin nişancı hatası. Mantık hatası. Şimdi buradaki mantık hatası genelde şöyle yapılıyor. Bir keskin nişancı düşünülüyor. Bir yeri geliyor bir duvarı tarıyor. O taradığı duvarda en çok kurşun nerede varsa onun etrafı çiziliyor. Ondan sonra diyor ki bu çok keskin nişancı. Şimdi bu tip vakalarda yapılan olaylarda bol şekilde sallayan yüzlerce vakadan içinde en çok birbirine yakın olan vakalar tespit edip onlar üzerinde cımbızla üzerine de bir spot ışıkları tutulup bu Texas e, Sharpshooter Fallacy ile e, ilerleyen bir mekanizma.
Cımbızla çekiliyor. E tabii insan rahatlatıyor çünkü aa, işte ölümden sonra hayat var ve enerji hiçbir zaman ölmüyor.
Evet.
Dolayısıyla ben bundan sonra sadece toprağın dibinde bir e, gübre olmayacağım, başka bir yere gideceğim düşüncesi çoğu insanı rahatlatıyordur.
Tabii. Tabii İslam'ın buradaki temel cevabına bakmak lazım. Buradaki bütün mesele İslam açıdan Allah'ın varlığı ile ilgili varılacak kanaattır. Yani Allah'ın varlığı ile ilgili bir kanaate varıldıktan sonra biz zaten buradaki varlığımız Allah'a muhtaç olduktan sonra onun yeniden yaratması kolaydır zemininde anlatılmıştır. Fakat reenkarnasyonda birazcık bunu anlatmakta buna ben, gerçi Hinduların da içinde herkes bir değil. Yani onları da tek kefeye koymak zor. Fakat orada biraz sanki artık mekanik bir süreç gibi ruhlar kendi kendine bir öldü öbürünün bedenine giriyormuş gibi. Hatta transmigrasyonda daha da enteresan gidip de yani Ee, yani hayır şey de olabiliyor transmigrasyonda.
Girip çıkıyorlar.
Kaya oluyor, tahta oluyor, kertenkele oluyor, böcek oluyor şeklindeki şeyler var. Fakat o sizin söylediğiniz şeye yine dönersem çocuk deneyimleri çok yanıltıcı olmuş bazılarıyla ilgili. Çocuk deneyimleriyle ilgili evvela benim katılmadığım alternatif izahların olduğunu bilmek zorundayız. Çocuk deneyimleri de şöyle, belli çocuğa diyorlar ki sen geçmişte neydin falan diye soruyorlar. O çocuk da ben geçmişte falanca ailedeydim, şuydum buydum diyor.
Ve detaylı bir şekilde mesela özellikle e, ya uzak doğuda ya da güney illerde bunu çok görüyoruz.
Evet.
Ama bu şekilde çok
Tabii.
Çocuk,
programlar yapıldı geçmiş zamanda da.
Tabii fakat burada da işte tam o Teksas bizim,
evet işte ben uyandım şu evde ölmüştüm.
Yerlerine gidildi, o insanlar bulundu, aileler bulundu.
Babam şuydu, annem buydu.
işte bu Teksas nişancı hatası dediğimiz şeyin bana göre en güzel
Örnek.
Yani siz, siz, sizce hiç mi bunların olur tarafı yoktur?
şeylerinden biriydi o. Ay bence hiçbir olur tarafı yok yani orada.
Peki o anlatılan insanlar birer kurgu mudur ya da televizyon kahramanı mıdır bunlar?
Şimdi evet. Şimdi bununla ilgili birincisi dört beş açıklama şekli var bence. Bir, birisi reenkarnasyon. Şimdi ben birincisi katılmadığım bir iki tane açıklamayı söyleyeyim. Mesela bir iki tane de açıklama olarak şunu demişler. Telepatik iletişim. Ruhlar başka yerde. Telepatik. O zaman dikkat edin, reenkarnasyon tipi bir şeyi savunmuyorsunuz. O çocuk adeta bir medyum gibi görüyorsunuz. O kadar güçlü ki o ruhla telepatik grup onu anlatıyor diyorsunuz. Ama dikkat edin yine reenkarnasyon gümbürtüye gitti.
Evet.
Bana göre yanlış bir açıklama ama mesela bu tarz bir açıklama da var. Veyahut da telepatik açıklama dışında e, tabii sahtekarlık hipotezi var. Onu da bir kenara bırakıyorum. Veya belli varlıklardan yine haber alması. Yani direkt o kişiyle telepati değil de ayrı bir varlık türleri var. Öbürünün yaşamını da biliyorlar, ona haber veriyorlar tipi açıklamalar da var. Dikkat edin, bu da
Cinler, melekler falan tarzı.
Yani siz bunları, siz bunları red mi ediyorsunuz?
yani, evet. Ben de onları da reddediyorum ama ben demek istediğim şu, ayrı reenkarnasyon dışında açıklamalar olabileceğini gösteriyorum. Fakat bir de ki bana göre en güçlü tezlerden biri burada kültürel inşa hipotezi dediğimiz bir şey. Dikkat edin, bu tip şeyleri, vakalar incelendiğinde bu tip vakalar hep reenkarnasyon inancına olduğu yerlerde aşağı yukarı çıkıyor. Ve öyle bir çıkıyor ki mesela reenkarnasyon inancında bir kişi, evvelden kişi erkekse sonra erkek olacağına inanıyorsa o aile veya o bölgede, o kişi, o çocuk kendisinin evvelden de reenkarne olduğunu iddia ediyorsa hep erkek olduğunu iddia ediyor. Fakat cinsler arasında olabileceğini iddia eden ailelerde olanlar cinsler arasında olabileceğini e, söylüyorlar.
Yani bir konstrüksiyondan
E, tabii ki
Yani
bahsediyoruz.
tamamen sosyal bir konstrüksiyon olur burada.
motivasyonel şeyler var.
Bana göre bu örnekler e, gösteriyor.